Cernon jele Cerum ver vere Jarazalala Mare hevala Mare hevala Wana efkar meke Nikarusneno Name dizgino Düzgün baba Baba düzgün Baba düzgün. Ver vakısleyre mekan gureto name düzgün o düzgün baba baba düzgün o ilki efkar kayna sıra beneta name düzgün o düzgün baba baba düzgün o ver vakısleyre mekan gureto name düzgün o düzgün baba baba düzgün o ilki efkar kayna sıra beneta name düzgün o düzgün baba baba düzgün o.
Jazala marey hebara marey hebara Vana efkar mekey nika nusnena Name düzgün o düzgün baba baba düzgün o Carno ceyley cirun berberey Cezala marey hebara marey hebara Vana efkar mekey nika nusnena Name düzgün o düzgün baba baba düzgün o.
İsmi Şah Allah Allah. İsmi Şah Allah Allah. Dersim diyarına, Düzgün Baba diyarına, Kırklar diyarına, Seyyid-i Sadat Evlad Resul Düzgün Baba Kırklar cemine hoş geldiniz. Hayırlarınız kabul olsun. Cenab-ı Hak dostlarımızı, insanlarımızı, taliplerimizi utandırmasın. Muhammed Mustafa ve Ehli Beyt'in iki cihanın sever şehitler sırdarı Pirim Hünkar Hacı Kureyş Düzgün Baba dostlarımıza sağlık huzur olsun. Şimdi Düzgün Baba'yı efsanesini bize soruyorsunuz. Düzgün Babası kendisi Seyyid-i Sadat Evlad Resul'dür. Hazreti Peygamber Efendimizin soyundan gelen bir zattır. Zatın anlamı da büyük anlamına geliyor. Zat demek büyük demektir. Düzgün Baba Seyit Hacı Kureyş'in oğludur. Hacı Kureyş Hazreti Peygamber'in yedinci torunundan geliyor. İmam Musa Kazım, İmam Musa Kazım, İmam Cafer Sadık, İmam Cafer Sadık, İmam Muhammed Bakır, İmam Muhammed Bakır, İmam Zeynel Abidin, İmam Zeynel Abidin, İmam Hüseyin, İmam Hüseyin de Seyyid-i Sadat Evlad Resul ve Ehli Beyt. Seyyid Hazreti Hüseyin'dir. Resul Muhammed Mustafa'dır. Saadet demek hak, hukuk, adalet. Düzgün Baba'nın köyü şurası. Bak bu dereden çıktığı zaman karşımızda bir yuvarlak tepe var. Kuraşan köyü öbür yüzde. Orada hem cemevi var hem türbe var. Bu Düzgün Baba oraya davara gider. Bak karşıda orman var. Zargovit. Ayağında çarık, ayağında leken, elinde asası. Çarık, çarık leken nedir? Çarık sığır öküz derisinden. Edik dediğimiz yani leken der, kimi edik derler. Yuvarlak ateşten yuvarlak yaparlar, ayağına göre ayarlarlar, takarlar. Karda batmasın. Elinde asasını vurur burçlara, burçlar yemyeşil olur, hayvanlar kendi karnını doyurur. Bu Ocak Şubat ayında, Zempere ayında bir böyle iki böyle hayvanlar tok sürer, Dersim Nazımiye Zebe Kureşan köyüne götürdüğün zaman Cedimiz Seyit Hacı Kureş Baba Aleyhisselam hayvanlara yaprak yem verdiği zaman yemezler. Acaba bu Şah Ali Haydar davara ne verir? Ben bir gidip bakayım. Gider, takip eder. Aynısını asasını vurur burçlara. Burçlar yemyeşil olur. Hayvanlar kendi karnını doyurur. Hayvanlar kendi karnını doyurduktan sonra keçinin biri bu marayın ayağına basar. Keçi bir hapşırma sesini çıkarır. Keçi ne gördün, kurese kur mu gördün diye hitap eder. Şöyle dönüp baktığı zaman babasını görüyor. Are diyor, ayağın biri o ormanda, biri şurada, biri de şurası bak yani. Yani sizin alacağınız ya Allah, ya Muhammed, ya Ali. Buraya kaçtığı anda der ki cigerim kaçma, ben seni affettim. Gelip burada kırk gün kırk gece çile çeker. Buranın anlamı çilhane. Çilhane, bak bu dündül ayakları. Bu dündül ayakları, biri bu, biri bu, bir de şu. Bu marayın ayağı da bak burada, burada yine. Bak şurası. Yine niyaz edelim. Allah Muhammed ya Ali. Yani tabi görebiliyorsan bak şöyle fark edebiliyorsan bu şekilde durmuştur. Bak bu marayın ayakları bellidir. Heh. Şimdi bu Düzgün Baba buraya kaçtığı zaman burada kırk gün kırk gece ibadet yapar. Buranın anlamı çilhane. Mesela Hünkar Hacı Bektaş Veli'de de var çilhane. Burada kırk gün kırk gece aç susuz kaldığı takdirde yine o Dersim Nazımiye Zebe Kureşan köyünden oranın üç ismi var. Kureşan köyü, Zebe köyü, Bostanlı köyü. O cedimiz buraya insanları yolladığı zaman gidin Şah Ali Haydar falan yere gitti, neden gelmiyor, durumu nasıl? Gelip diyorlar ki pirim babanız bizi yolladı, neden gelmiyorsun, sebep nedir? Babama söyleyin ki yerim çok düzgündür. Bunlar da gidip aynısını iletiyorlar. İkinci ismini babasından almaktadır. O burada sır olmadan Cenab-ı Allah ona dündül verir, asker verir, kılavuz verir. Hakla hak olur, kendisi sırdadır. Şimdi Alevilerin de bir cemi var. Görgü cemi, birlik cemi, kardeşlik cemi, İmam Hüseyin cemi, Pir Sultan cemi, Müsaitlik cemi, Kivra cemi, kardeşlik cemi, dostluk cemi. En son da burası Kırklar cemi. Gerçine hü, ya Hak, ya Muhammed, ya Ali, Hazreti Hızır, Düzgün Baba, Allah-u Teala hayırlarınızı kabul etsin. Ne niyetle gelmişsen canlarımıza dert, acı, keder göstermesin. Üç can, üç fidan azıldım, asıldım pirim Pir Sultan. Yıldız Eli, Banaz Eli. Sorarsan adı Dersim'dir Muhammed Ali. Gerçeğine hü, Allah Muhammed ya. Üç can, üç fidan, asıldım pirim Pir Sultan. Banaz Eli, Yıldız Eli. İnsanlar artık yakılmasın. Haktır Muhammed Ali. Dersim Yıldız Eli, can ile candır cana. Baksana şu Sivas'a. Sivas bizim ilimizdi ama Yavuz yaktı bizi Sivas'ta. Hak aşkına pirimdir İmam Hüseyin'i Kerbela. Pir Sultan Abdalım bu Dersim'de, Maraş'ta, Sivas'ta, Çorum'da, dünya üzerinde can ile candır cana, canlara selam olsun Muhammed Ali Murtaza. Ben bir insandım geldim bu dünyaya. Kara toprak bir gün alır gözlerini. Hü mümine ya Ali. Şah!
Pir Sultan Abdalım pirim hüday hüday, Dost Muhammed Ali Murteza hü. Şah Düzgün Babadır ulu Düzgün Baba hü. Hü hü şah hü. Şah. Dost kervan kervan vardım cana, Kırkların ceminde gördüm Şahım Meyman. Muhammed Ali Murteza Pir Sultan hü. Hü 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 şah. Erenlerin ocağında yandım kül oldum. İki Temmuz sıcağında Yıldız Eli, Banaz Eli, Haktır Muhammed Ali. Hü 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 şah. Hü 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 şah. Şah. Dersim Banaz Eli'dir, sorarsan Muhammed Ali'dir. Hü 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 şah. Edeb erkanımız bellidir can cana, yol Muhammed Ali'dir, Pirim Hacı Bektaş Veli. Hü Sultanım Pir Düzgün Baba hü. Hü şah. İkrarımdan Muhammed Ali, bir medet yali. Şah Hüseyin'i Kerbela aşkına gel gel Pirim Abdal Musa hoy Kızıldeli. Sorarsan Derviş Zülfikar'dır Muhammed Ali. Hü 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 şah hü. Hü. Mededim mürveti medet senden ya Muhammed. Pirim Ali'dir Ali, Şahım Ali'dir Ali, dost Ali'dir Ali. Erenlerin deryahında gördüm ulu Muhammed Mustafa. Aslanın donunda pirim İmam Ali Murteza hü. Düzgün babayı sorarsan evladı Resul'dür Şah Hüseyin'i Kerbela. Hakkın deryahında pirim medet sende yari. Hü! Baksana şu Dersim'e, baksana şu Sivas'a, Maraş'a, Çorum'a. İnsanlar artık yanmasın pirim hü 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 Muhammed hü. Erenlerin ocağında yandım kül oldum pirim aşkına. Hasret Gültekin Nesimi Çimen Koray ile Hulusi Akarsu Mulis ile can candır hü ya Düzgün Baba.
Kanlı Sivas'a bak, kanlı Kerbela'ya bak. Pirim hü hü, kanlı Dersim'e bak, pirim Pir Sultanım. Abdal oldum deli divane, deli derviş oldum pirim Hünkar Hacı Bektaş Veli hü, ya Muhammed hü hü. Erenler ocağı haktır haktır, gören pirim nurdur paktır, ya Muhammed ya Muhammed hü. Hü ya Düzgün Baba. Dost kapısı haktır haktır, gören dostum nurdur haktır. Erenler ocağında dost dost, ya Muhammed hü. Hü. Seyyid Derviş Pir Hüseyin'im can yoldaş, Hakkım Muhammed Ali nurdur sırdaş. Hü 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 hü, on iki imamlar pirim hü. Medet sende mürvet sende, gel yetiş ya bozatlı Hızır hü. Hü medet sende hü. Hü şah.
Ağzına sağlık. Çok teşekkürler.